Selam, ben Hüseyin. Motokuryelik yaparak ömrümü tükettiğim videolardan bir tanesine daha hoş geldiniz. Benim her günüm birbirinin kopyasıdır dostlarım. Biz kuryeler yağmurda, çamurda, çöl sıcaklarında, sokaklarda olduğumuz için başımıza tuhaf tuhaf olaylar gelir. Bu olayları aşağı yukarı sizler de tahmin edebiliyorsunuzdur dostlarım. Neyse, lafı fazla uzatmadan bu hafta neler yaşamışım bir göz atalım. Gene sabah olmuş. Bu şekilde uyanıp hayata sitem ettikten sonra camı açıp bir hava alayım dedim. Neyse ki güneşli bir güne uyanmışım. Havanın aşırı soğuk olmaması biz kuryeler için müthiş bir şey. Daha sonra eldivenlerimi ve montumu giydim. Şimdi yola çıkma vakti dostlarım. Asansörde güzel bir gülüş. Şimdi benim Çinli kızla çalışmaya başlayalım. Bir adet sipariş götürdükten sonra yerde ne bulayım? Onun ne olduğunu siz de iyi biliyorsunuz dostlarım. Hemen arayalım şunu. Alo. Esko Hanım mı?
Aradığınız kişiye
Ulaşılamıyor mu? Ah, neyse. Daha sonra gideriz.
Burada biraz durduk. Malzemeleri alıp
Daha sonra bir gün kadim dostum Vecihi ile gezerken tepenin başındaki manzaraya bakıyorduk. Sonra bir anda Vecihi ortadan kayboldu. Aa, bakın burada. Gene bir işler karıştırıyor. Beyefendi üşümüş de sapları yakarak ısınacakmış.
Oğlum yakma o otlar. Söndüremen a**ına kodum. Oğlum söndüremeyiz. Söndür bunları çabuk. Söndür oğlum şuraları. Ali söndür.
Cüzdan buldum lan. Tut tut. Tut, cüzdan buldum.
Hı.
Kaç oğlum kaç.
Bu Anan para da var. Oğlum itfaiye çağır, yaktın ortalığın. Oğlum para da var la adam cebinde. Hadi parayı bulduk. Videoyu kapatak. Hem de yangın mangın yaktık. Sakat oldu video, siktir et. Paraları da ezelim. Gel de şurayı söndürek la. Niye yakıyorsun oğlum orayı manyak? İyi söndü. Var ya cüzdan yanıyormuş biliyor musun?
Ha, cüzdan yanarmış.
Oğlum içinde de bir ton para var la adamın.
Ne var ya?
Şurada oturuyorduk oğlum ne güzel. Geldim buraları yaktık. Oğlum şurayı söndür la şurayı.
İmkanı yok, söndüremeyiz, oraya gider.
Oğlum üstüne falan işe la bir şey yap.
Oğlum söndürme imkanımız yok.
Oğlum taş maş atak la. Ha iyi sönmüş la. İşe mişe bir şey yap la. Artık İstesek de söndüremeyiz. O değil de o cüzdan kiminmiş la? Mustafa Er yazıyor. İçinde de bir tomar para var la. Oğlum bak bu video sakat oldu. Bu videoyu yayınlamayak, paraları ezek.
Bir sürü para var la. Ben yangından şey yapamadım ya.
Bunu yol yakınken gel söndürek. Çişin yok mu oğlum? Bir işeyerek söndürek. Şuradan taş alıp da tak bari. Heh Ali söndür kardeşim ha. Tamam. Oğlum ben ateş söndüreceğim. Daha çok yaktım. Ben yanacağım. Gel gel atak üstüne daha da söner bunlar.
Dur lan bunu. Üstüne at ha.
Gidersin aynı ne yaparsın değil mi? Aynı polise teslim etmiş gibi bir şey yaparsın. Video atarsın böyle o şekil.
Videoyu değil mi? Öyle konuşurum şimdi. Lanet olsun, Ali yakıyordu etrafı. Orman yakmış gelmiş üstüne sigara içiyor. Boş ver diyor ya. O değil de cüzdanı ne yapacağız lan? Video zaten videoyu sakat oldu ama bu videoyu yayınlayamayız istesek de.
Yani.
Ben ne diyeyim şimdi videoda? İşte ormanı yakarken cüzdan bulduk. <laughs> Videoya bak. Her yeri fiyasko. Orada adamın adı yazıyor. Mustafa Tekin.
Boş harca.
Harcayacak mı? Verek oğlum, ne yapacağım? Şimdi 1000 liraya yakın para var. Bir şeye teslim edelim de karakola gidelim. Şuradaki karakola. Verek, ne uğraşıyoruz? 1000 lira var işte. 1000 lira civarı var.
Al.
Karakola verek geçecek. Şimdi adamı nereden bulak? Instagram'ına bakak önce. Bulabilirsek şey yaparız. Meskul alandaki sapları, otları yakmanız hakkında bize Şahincı da baştan alabilir miyiz açıklamanızı?
Küçük şöyle bir alan yakayım dedim ısınmak amaçlı. Biraz hava soğuk Ankara'da yaşadığımız. Saniyesinde yükseldiği için korktuk, panik yaptım. Belki kaçmış olabilir bir ihtimalim de var ama kaçmadı. Ateş söndü ama kontrol altına alındı. Siz sakın yapmayın.
Evet.
Bu bir cahillikti. Evet, özür dilerim kamuoyundan.
Evet. Cüzdanı bulma konusu hakkındaki fikirleri ne?
Ya zaten bunlar şey olacak.
Cüzdan yanıyordu ama var ya. Oğlum burada cüzdan ne alaka?
Bu
Adam buradan... Bence ne yapıyordu biliyor musun?
hı.
Otların arasına girdi s**yordu. Cüzdanı o anda düşürdü. Sence?
Olabilir. Bok da yok ama.
Bok yok. Aa doğru, bir delil bulmamız lazım.
Vallahi.
Cüzdanın sahibini nasıl bulacaksınız Ali Bey?
Instagram'dan yazacağız.
Daha sonra Instagram'da adamın adını arattık. Kimliğinin üstünde olan resme en benzeyen adamla konuştuk. Neyse ki adamı bulmuştuk. Fakat adama cüzdanı teslim etmeye gittiğimizde adamın devlet memuru olması sebebiyle cüzdanı teslim ederken video kaydına alamadık adamlarım. Cüzdanın içindeki paradan bize bir depo benzin hediye etmesini bekliyorduk ama adam hiçbir şey vermedi. Demek ki adamın paraya ihtiyacı varmış adamlarım. Akşam olunca eve geçtik, oturduk, şımardık derken gün bitti adamlarım.
Evet arkadaşlar. Kola koy. Amcık kola koy. <laughs> Ben bu kadar tahmin etmedim lan. Açtıktan sonra direkt ağzıma yapacaktım. Hepsi dolacaktı biliyor musun?
Ertesi gün benzini biterek yolda kalan Vecihi'yi kurtardım.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Bizim arkadaş yolda kalmış da onu şey edeceğiz. Yoldan kurtaracağız. Yok ya, bu TikTok'taki salak akımlara benziyor bu hareket. Neyse bir daha yapmayacağım, tamam.
Oğlum yolda kaldı.
Nasıl yolda kaldın?
Bir dedim yolda kaldı lan. Benzin bitti. Ha bak benzin deposuna bak.
Nerede benzin bitti ya? Sikeyim, benzin almıyorum.
Ha bak.
Cimrilikten benzin almıyorum, benzinim bitiyor ya.
Bak dur ışığı da tutayım da bak. Bence bunun kaçağı var biliyor musun?
Ya ne kaçar, biniyorum almıyorsun.
Ne bileyim su gibi gidiyordu ya bu arada.
Almıyorsun, çekil şuradan. Aa, tütün mü aldın?
Nasıl çekeceğiz bu işi?
Çekil, nereden çalışıyor la?
O da gitti. Sigorta da yandı.
Hadi.
Allah. Şey yapmıyor. Kesin o sigorta attı biliyor musun?
Kurtardıktan sonra eve geçtik ve ona bir şaka yapmasam olmazdı adamlarım.
Hadi çay vakti geldi.
Ya s**t oğlum ya. Git abi.
Korktun değil mi?
Anlayamadım kolay. <laughs> Anlarsam.
<laughs> Oğlum bağıracaktın. Hoyt boyt diyecektin ya.
Yok oğlum.
Olmadı bu. Baştan kurgu olarak çekelim. <laughs>